Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Videonun baştan anlayacağınız üzere bir kitap çekilişi yapacağım. İki kitap hediye edeceğim ama çekilişten önce bir şey bahsetmek istiyorum. Önceden bir çekiliş yapmıştım. Son Sihirbaz adlı kitap. Fakat kişi bana geri dönmedi. Buradan da daha anlatmadan önce başta söylemek istiyorum. Çünkü geri dönerse sevinirim. Çünkü birkaç hafta içerisinde kitabı tekrardan çekilişe dahil edeceğim. Buradan bilgisi olsun diye söylüyorum. Şimdi hediye edeceğim iki kitabı gösteriyorum. 4N1K ikinci ve birinci kitabını. Bunlar bana hediye geldi. Ben de dedim ki gelmişken çekilişini de yapayım dedim. İçlerinde aynı zamanda posterleri ve ayraçları da var bu arada. Bunları da göstereyim şöyle size. Ayraç ve posterlerini de içerisinde hediye ediyorum. Bu ayın 31'inde açıklayacağım sonucunu. Akşam üzerine doğru açıklarım muhtemelen. Altına da açıklamayı yazacağım ama mutlaka bakın arkadaşlar. Genelde bakmıyorsunuz. Soru geliyor genelde, o yüzden söyleyeyim dedim. Açıklamaya mutlaka bakın. Dediğim gibi bu iki kitap belirledim. Yurt dışı dahil değil. Bu ayın 31'inde açıklayacağım. Akşam üzerine doğru açıklayacağım. Kargo bedelini ben karşılıyorum. <laughs> Bunu da buradan söyleyeyim. Sonra da aynı soruyu tekrar sormayın diye. Şöyle bu iki kitabı hediye ediyorum. Gördüğünüz gibi bu hiç açılmamış. Bana hediyeydi. Ben okumuştum daha önceden. O yüzden dedim ki çekilişte bir başkası okusun, ona hediye olsun diye. Bu iki kitabı belirledim. Açıklamayı da yazarım zaten. Altına bakarsınız. Katılanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old Pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old.